Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir deney yapacağız. Deneyimizin ismi suda açan çiçekler deneyi. Bunun için bir tane borcam, biraz su, bir tane kalem ve kağıt gerekli. Önce borcamımızın içine biraz su koyuyoruz. Sonra kağıdımıza çiçek çiziyoruz. Sonra bu çiçeği kesiyoruz. İşte bu kadar. Benim öncesinde hazırladığım 3 tane daha çiçeğim vardı. Yine aynı şekilde çizip bunları da kestim. Şimdi bunların kenarlarını içeriye doğru katlıyoruz. Böyle. İsterseniz siz bu çiçeklerin sayılarını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Benim elimde toplam 4 tane çiçeğim var. Böyle hepsinin kenarlarını katladıktan sonra deneyimize başlayalım. Şimdi şöyle göstereyim size. Hepsinin kenarlarını katladım. Şimdi bu katladığım kısımlar üste gelecek şekilde bu çiçekleri suya bırakıyorum. Evet, şimdi biraz bekleyelim. Açılıyorlar. Evet, çiçeklerimiz açıldı. Şöyle göstereyim. Deneyimiz bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.